Merhabalar sevgili kovalar. Efendim, Kasım ayını konuşuyoruz. 2022 yılı Kasım ayı. Şimdi burada Şaban Bey demeden geçemeyeceğim açıkçası. Beni bütün destekleyen hepinize, herkese ismen, özellikle de şu Twitter'da var ya, beni destekleyen tüm dostlarıma, arkadaşlarıma teşekkür borçlu olduğum için de burada isimlerini zikretmek istiyorum. Efendim biliyorsunuz ben televizyon yapmıyorum. Böyle bir efendim durum var. Bilmediğim bir durum var daha doğrusu. Şimdi değerli dostlarım, güzel kovalar, bakın efendim siz akıllı, bilge insanlarsınız. Şimdi gökyüzünde neler oluyor, neler bitiyor, yeryüzünde bunu yaşadığımızı artık biliyoruz. Şimdi burada biraz netameli olaylar var. Yani sizi rahatsız edecek, sizi zor duruma sokacak veyahut da kabullenmeniz gereken kanunlar, yeni konuşmalar, yeni sözler, yeni sözleşmeler, yargıyla ilgili kanunlarla, hükümetle, devletle, efendim cemiyetle, cemaatle, hikayeniz her neyse, şimdi burada kabullenmeniz zor ama maalesef biraz sıkışık. Sıkışık şöyle ki kendinizi sanki hapis olmuş gibi hissedebilirsiniz. Niye biliyor musunuz? Bakın 17'sine kadar Merkür ve Venüs burcunuzda bir kare yapıyor. Bu arada Boğa'daki Uranüs de size karşı davranıyor. Ve burada ayın 8'inde de önemli bir tam tutulma var Boğa burcunda. Efendim ve dolunay. Burada bazı beklenmedik değişiklikler hayatınızda. Sizi ufak da olsa sıkabilir. Sizi dediğim gibi yani eyvah hareket edemiyorum, hareketim kısıtlandı. Sanki bir şeyler, bir olaylar sizin kısıtlanmanıza sebep oluyor. Böyle veya bir kanunlar. Ve dediğim gibi yani sanki ay hapis miyim ben, nedir bu gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu efendim bu sinir ve stresler ayın ilk yarısı yaşanabilir. Yani gökyüzü biraz size iyi davranmıyor. Bu yüzden dikkatli oluyoruz. Bazı şeylere boyun eğiyoruz ya da eğmiyoruz, siz bilirsiniz. Yani efendim biraz şeyli, zorlu bir süreç bu 15 gün, 16, 17 gün hatta. Şimdi ikinci yarıda yani 17'sinden sonra Daha iyiye doğru açılıyor. Sanki böyle hani İstanbul'daki evde arkamda bir tünel var, hani ışık görünüyor ya. İşte o ışığa doğru böyle bir yol alınıyor. Işığı görme ve ben artık bu kuyudan çıkmak üzereyim. Yenilik var. 17'sinden sonra yenilik var ve belli başlı da gelirler, kazançlar. Ama bu kazançlar sizi üzen kazançlar. Yani belki yetişmediği için üzülüyorsunuz, belki kimseye yardım edemediğiniz için üzülüyorsunuz, belki işte yapmanız gereken şeyler için kafi değil. Ama yine de modunuzu düşürmeyeceksiniz. Bakın modunuz yüksek, maneviyat yüksek. Efendim bazı bugüne kadar karşı olduğunuz veyahut da husumetli olduğunuz taraflarla sanki daha bir diyalog kurmak üzere yoldasınız. Ve bu durum sizi bu zorlu durumdan dışarıya çıkaracak. Bunu da unutmayın lütfen. Yani kovalar biraz boğalar gibi de şeydir yani. Hani dediğim dedik yaptım öyle. Efendim şimdi burada Venüs ve Merkür Mars'la birlikte bazı çareler getirecek. Bazı sorunlarınızı çözmek üzere yoldalar. Şimdi tabii bakın mesela akrepteyken yaya geçiyor. Yayda size daha faydalı oluyor. O bir ateş, siz bir efendim hava grubusunuz. Şimdi günlerle günlerle değişiyor durum. Ha, hani deriz ya, dün adam benimle böyle konuştu, şimdi bugün bak ne söylüyor. İşte bu böyle, o öyle. Şimdi onun da gezegenleri etkileri, o konuşan adamın da gezegenleri onu öyle konuşturuyor. Sizin de duymak istediğiniz şeyler dünküyle bugünkü apayrı oluyor. Yani çünkü evrende her şey dönüyor değerli dostlarım. Dediğim gibi şimdi burada iyiye doğru gidiyor. Bazı eskiden düşündüğünüz veya yaptığınız projeler veya işler veya tasarladığınız işler tekrar önünüze gelebilir. Sanki bir grup insan, büyük bir grup insan size yardımcı ve destekçi. Şimdi burada belki aralarından, bu grubun arasından birisinin efendim bir yola gittiğini veya efendim işte sizi üzecek bir durumu olduğunu böyle bir durum söz konusu olabilir bu destekleyenler arasında. Efendim şimdi yine bu dedim ya hani Boğa burcunda bir ay tutulması var. <clears throat> Bunun videosunu zaten yapacağım.
Bu sizin stratejinizi değiştiriyor. İşinizle ilgili etkileri var. Önce olumsuz etkiler geliyor, sonra dediğim gibi yollar açılıyor. Ayın 20'sinden itibaren bazı yaralara merhemler. Eşinizle ilgili, sevgiliyle, efendim birlikte olduğunuz kişi veya ortaklar. Bunlar sizi bir takım böyle korkunç durumlardan ama davranışlarıyla ama sözleriyle böyle size bir yardımcı oluyorlar. Bunlar ebeveynler de olabilir. Yani neticede size göre değerli olan kişiler bunlar. Hani derim ya, benim çok değerli arkadaşım, yani kardeşten öte deriz mesela. Öyle birileri size destek ve yardımcı olacak. Şimdi ayın ilk günleri geçtikten sonra gerçekten de yollar açık. Gelelim günlere. Mars gezegeni ay boyunca destekliyor. Şimdi bir kere bu Mars'ı bir alalım elimize. Şimdi burada ay Kova burcunda, burcunuzda yani Salı 1, Çarşamba 2. Burada böyle bazı efendim gelirlere, maddi konulara işaret ediyor. Sanki dediğim gibi geçmişten gelen bir konu, bir iş, rakipleriniz var. Böyle bu kocaman bir grup var destekleyen ama o kadar da bir rakip var. O kadar da bir insan var. Hani bu okulda olabilirsiniz, bir cemiyette olabilirsiniz. Bu arada belki bir sanatçısınız, belki bir medyatik birisisiniz. Bütün bunlar olabilir. 3 Perşembe, 4 Cuma bazı konulara böyle parmak basıp sanki düzeltme ihtimali belirebilir. 5, 6, 7. 5, 6, 7. 3 ile 4 arası beliriyor. 5, 6, 7'de de halledebilirsiniz. Şimdi Venüs ile Merkür Akrep'te. Bunlar size karşı dediğim gibi. Burada ayın 8'inde Dolunay'la birlikte tutulma Boğa burcunda. Bu arada Uranüs de dediğim gibi size karşı savaş açmış durumda. Salı, Çarşamba 9. Böyle burada Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yani bu böyle günlerde biraz kendinizi dinlenmeye çekin mesela. Gardınızı alın. Şanslı günlerim değil. Burada bir şey konuşmayayım, yapmayayım falan. Zaten hepsi 2-3 gün. Şimdi burada Mars gezegeni İkizler Burcu'nda Ay'la birlikte çalışıyor. Perşembe 10, Pazartesi 12 çok güzel haberler veriyor. Bakın yani 8-9 dikkatli oluyoruz. 9-10 Mars'tan gelen ödül çok güzel ödüldür. Yani bu arada moralinizi de bozmayın. Mars'tan gelen ödüller her zaman şahsi haritalara baktığım zaman ilk önce Jüpiter ve Mars'a bakarım. Satürn'e bakarım. Yani o üç gezegen tamam. Venüs artık güzellik, işte mal falan filan daha sonra. Efendim şimdi burada yine de siz endişeli olabilirsiniz. Gerçekten bu Mars'ın etkilerinden faydalanmalısınız. Efendim şimdi ne zamana kadar biliyor musunuz? Ayın 14'üne kadar. Bakın güzel, tam 4 gün. Sanki bir şeylere hazırlanıyorsunuz. Bir şeyleri konuşmaya, bir şeyleri söylemeye, yazmaya veya bir projeye. Daha önceden de o aklınızda, o sizin hep aklınızda olan bir şeye hazırlık var. Salı 15, Perşembe 17 arası. Şimdi efendim burada varsa bir rahatsızlığınız sanki böyle şifa buluyorsunuz. Şifa var. Şifa ve böyle merhem gibi yaralara gelen bir şey. Şayet sinirlerinizi zapt ederseniz, sinirlerinizi bozmazsanız, stresi de kendinize arkadaş edinmezseniz bakın işler yoluna giriyor. 18-19 Cumartesi, şimdi bu süreç aileyle ilgili, efendim ikametle ilgili, bulunduğunuz yerle ilgili veya efendim bir yere seyahat etmek için burada düşündüğünüz şeyler size başarı getirebilir. Bakın çünkü artık hava durumu yavaş yavaş düzeliyor ve çok güzel. 20-21 dedik, hava durumu sıcak. Çok güzel haberler alıyorsunuz. Şimdi yerinizi değiştirmek istiyorsanız, taşınmak istiyorsanız, efendim büyük bir değişikliğe el atıyorsanız, burada değerli dostlarım gerçekten güzel bir haber alıyorsunuz. Bunu da bir kenara yazdık. Salı 22, çarşamba 23, sanki bir şeyleri saklama ihtiyacı. Hani aman kimseye söylemeyeyim enerjisi düşmesin gibi bir durum söz konusu. Veya eşle ilgili bir deneyim.
Eşle ilgili bir deneyim. Bu da olabilir. Efendim şimdi yine 24 Cuma, 25, pardon 24 Perşembe, 25 Cuma, kendinizi anlatma, kendinizi tanıtma, bir konuşmacı gibi bir konuşma yapmak, bir şeyi anlatmak, ikna etmek, yani öyle bir şey. Buralarda da son derece başarılı olacaksınız. Cumartesi 26, Pazar 27. Yani gerçekten bir şey yapmak istiyorsanız ayın son günlerini efendim onları seçin. Öyle oralardan istifade edin. Burada pazartesi 28, çarşamba 30, sanki böyle aydınlığa çıkıyorsunuz sevgili kovalar. Efendim zaten bu şeyde Satürn'de artık yavaş yavaş efendim şeyini bulacak, yolunu bulacak, sizi de terk edecek, gidecek, güle güle gitsin. Deneyimlerinizi yaşadınız yani. Bundan hiç kimsenin kaçamağı yok. Hani eli sopalı hoca diyoruz ya Satürn için. Efendim neler yaşadıysanız bu Satürn'le ilgili yaşadınız. Dikkatli olursak, yol haritası gibi algılarsak olayı, gökyüzüne de inanıyorsak, gökyüzünün konumuna, gezegenlere, onların etkilerine, hani taktığımız bir taş bile, efendim giydiğimiz bir renk bile <clears throat> bir enerjisi varsa, her şey enerjiden oluşmuşsa lütfen kendimize de dikkat edelim, çevremize de. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.